Günaydın, kanalımıza hoş geldiniz. Hayırlı, bol bereketli, enerji dolu bir gün olsun inşallah diyorum. Yeni güne bir besmele, bir de şükürle başladık bile. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür elhamdülillah ben de gayet iyiyim. Bir önceki videonun sonunda söylemiştim. İnşallah güzel bir ıslak kek tarifi vereceğim diye. Şu defter benim. Bütün tariflerimin içinde olan bir defterim. Niyeyse yazılı olan şeyler hiçbir zaman kaybolmuyor. Bir yerlere mesela Instagram'da falan ya da telefonda kaydedersiniz ama oradan bazen gün gelir silinir, bazen hafızanız dolar. Ama şu yazdığınız yazılar hiçbir zaman silinmez. Fotoğraflar da öyledir aslına bakarsanız. Bazen flaşa atarsınız ama illa döner dolaşır, o çıkarttığınız fotoğraflarınıza, anılarınıza bakarsınız. O yüzden e, bu tarz şeylerimizi lütfen kaybetmeyelim. E, mutlaka bir tarif defterimiz olsun. Mutlaka bizim için önemli olan, kıymetli olan anıları e, fotoğraflayıp çıktısını da alalım diyorum ben. Neyse, çok fazla uzatmadan hemen tarife başlıyorum. Güzel bir tarif, her zaman yaptığım bir tarif. Bir sürü tarif var ama niyeyse ben gider gelir bunu yaparım. Daha pratik, daha kolay geliyor. Yazın hanımlar, not alın. Islak kek için bir su bardağı süt, iki tane yumurta, bir bardak toz şeker, bir paket kakao, bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir paket kabartma tozumuz var. Şimdi bütün bu malzemenin hepsini güzelce çırpma telinin içerisine, karıştırma kabının içerisine alacağım. Orada güzelce karıştıracağız. Güzel akışkan bir kıvam elde edeceğiz. Sonra borcamın içerisine alacağım. Hemen arkasından da bir sos hazırlayacağız. Islak kek için olan bir sos. E, ve onu da en son sıcağı sıcağına dökeceğiz. O zaman haydi ben başlıyorum. Hemen şu saklama kap-, e, çırpma kabının içerisine malzemelerimizi almaya, zaten birazını buraya çıkarttım bile ben. O zaman hadi başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi bütün sıvı karışımların hepsini karıştırdım. Şimdi unlu olan bölümü ekliyorum. E, bunda e, unla alakalı olarak çok bir göz kararı, yani şu kadar koyun ekleyin diyemeyeceğim. O yüzden göz kararı ekleyin. Bu tarifte de ben çünkü öyle yapmışım. Göz kararı olarak yapmışım. Siz de öyle yaparsanız eminim sıkıntı olmaz. Zaten kek e, karışımını az çok biliyorsunuz. Yine bir iki su bardağı kadar alacaktır diyorum ben. Ondan sonrasını kontrollü eklemeyi unutmayın.
Şöyle güzelce karıştırıyorum. Sonrasında kakaosunu ve kabartma tozunu ekleyeceğim hemen. Evet, fırınımı ısıttım ben ve hemen şöyle göstermek istiyorum akışkanlığımızı. Kek harcımız hazır. Söylediğim gibi iki su bardağı kadar olan kısmı lütfen dikkatli koyun. Hatta arada bir de kontrol etmeyi unutmayın. Fazla da gelebilir. Şimdi akışkanlığı bu şekilde olacak. Borcamımı yağladım. Harcı hemen içerisine döküyorum. Evet, bu arada hemen sosumuzu hazırlıyorum. Sosun içerisinde çeyrek çay bardağı kadar, e, sıvı yağ var. Bir su bardağına yakın sütümüz var. Bir paket kakaomuz, yarım su bardağı kadar da şekerimiz olacak. E, bu da ıslak kekin üzerine dökeceğimiz sos için gerekli olan malzemeler. İsterseniz içerisine eritilmiş çikolata da ekleyebilirsiniz. Tabii ki tamamen tercih sizlerin. Ben genellikle böyle hazırlıyorum. Bir bakayım çikolatam varsa içerisine çikolata da ekleyebilirim. Bütün malzemelerimi içerisine ekledim. Güzel bir sos hazırlandı. Şöyle hepsini karıştıralım. Zaten göreceksiniz, akışkan bir kıvam elde edeceksiniz. Hatta kek harcını hazırlarken isterseniz yumurta ve kabartma tozunu kırmadan önce, e, kek harcını ve ununu eklemeden önce hazırladığınız sostan da alıp nara alıp bırakabilirsiniz. Çünkü zaten aynı sos. Şöyle göstereyim, güzelce karıştıracağım. Evet, bu arada kekimiz pişti. Gerçekten çok da güzel kabardı maşallah diyorum. Hemen hazırladığım sosu da buraya ayarladım. İlk sıcağı çıksın. Dilimleyeceğim ve sosu üzerine gezdireceğim.
Çikolatalı sosu döktüm ve gördüğünüz gibi çıtır çıtır içine çekmeye başladı bile. En son süslemesini yapalım, bence harika olacak. Ve harika görüntüsü, ağızda dağılan mis gibi brownie tadıyla gerçekten seveceğinizi düşündüğüm ıslak kekim finaliyle karşınızda. İnşallah keyifle yapar ve güzelce de afiyetle yersiniz diyorum. E, bunu çok farklı da yapabilirsiniz. İsterseniz üzerine krem şanti, sonra da çikolata sos da yapabilirsiniz. Tamamen tercih sizlerin. Ben böyle tercih ediyorum. E, azıcık daha dinlensin. Sonrasında güzel bir kahve eşliğinde inşallah afiyetle yiyeceğiz. Kahve yapmıştım kendime. Eşim aldı tabağını, hemen o içeriye gitti. Ben de o arada video çekerken bir tadına bakayım, deneyeyim dedim. Yalnız akışkanlığı, aroması çok ama çok güzel olmuş. Mutlaka deneyin. Çok seveceğinizi düşünüyorum. Sonunda hazırlandım. Ordu'da harika bir kar yağışı var. İnsanın içine de mutluluk ve huzur doluyor. Ben hazırlandım. Nereye gidiyorum? Şu anda Altaş T V'de e, tam on buçukta canlı yayında olacağım. Davet edildim. Kitabımı da götüreceğim. İnşallah çok güzel ilerliyor kitap satışları. Herkes çok beğendi ve çok sevdi. O yüzden de yoğun da bir ilgi var. Ben de bu ilgiden dolayı da çok mutluyum. Allah razı olsun diyorum her birinize. Bu arada hazırlandım, giyindim. Elbisem nasıl olmuş? Şöyle göstereyim. Biliyorsunuz Gusto Ordu'dan almıştım bu elbiseyi. Hatırlayanlar vardır. Ama bir türlü giymek kısmet olmadı. Bu programa davet edileceğimi biliyordum önceden. O yüzden ayarlayıp hazırlamıştım kendimi. Şimdi kısmet oldu. Rabbim nasip etti. Giyindim. Hemen evden çıkıp kuaföre gidip <laughs> bu saçlara bir bakım yaptırmam lazım. Orada buluşuruz. Kar yağıyor demiştim değil mi? <laughs> Harika bir görüntü. Şahane. Bakar mısınız? Çok güzel. Neyse inşallah düşmeden gideceğim. Arabayı da dışarıya bırakmış eşim sağ olsun.
Hadi bakalım buradan nasıl geçeceksin Zübeyde? Görelim seni. Bir yerlere batmadan, düşmeden. Bismillah. Geçtim. Ay hayırlısıyla giderim inşallah. Oo, üşüdüm. Soğuk. Ay. Evet, hazırlandım. Vallahi sağ olsunlar, saçlarım ıslanmasın diye beni havluyla arabanın içine kadar getirdiler. Allah bin kere razı olsun diyorum. Nova Güzellik Merkezi, harikasınız. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Ay ben çok heyecanlandım. Bir taraftan kar yağıyor, bir taraftan yayına çıkmanın heyecanı. Bakalım bizi neler bekliyor. Güzellikler beklesin inşallah diyorum. Bu arada nasıl olmuş saçlarım? Birazcık daha yatıştı, <laughs> birazcık daha sakinleşti. Evet, çok şükür sağ salim geldim. Şimdi birazdan yayına geçeceğiz. Bakalım son hazırlıklar yapılıyor. Bulurlar diye. Hey hayalleri olan kadın, sakın pes etme, asla vazgeçme. O hayallere sımsıkı tutun. Onları kimsenin elinden almasına izin verme. Onlar sayesinde bugüne kadar ayakta durdun. Onları tohumsuz, gübresiz, susuz bırakma. Bırak kök salsınlar, dallanıp budaklansınlar. İzin ver, yolu aç. Seyret ondan sonra açan çiçekleri, yeşeren meyveleri. Unutma, Rabbim nasip etmeyeceği hayali kurdurmaz.
Evet, çok güzel. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Ee, şimdi devam edecek olursak biraz.
Bak ya. <laughs> Gelirsen bak çok fena yaparım. <laughs> Hiçbiri denk gelmedi, üzgünüm.
Gerçekten harika bir gündü. Yayın harikaydı. Her şey çok güzel geçti. İnşallah gelecek için sizlere çok güzel sürprizlerim olacak. Ee, çok güzel bir şekilde ilerliyor her şey. Rüya gibi, hayal gibi, öyle söyleyeyim size. Allah inşallah daha da güzel artırarak devam etsin diyorum. Güzelliklere açılsın, güzel insanlar çıkarsın karşımıza da her zaman diyorum. Eve geldim, üstümü değiştirdim. Bir sürü işim vardı, onları hallettim. Ertesi günden bize kalan, her yerde kar vardı gördüğünüz gibi. Şu anda yok, kaldı. Eşim arabanın üzerini temizliyor. Şöyle küçük dışarıda işlerimiz var. Onları halledip öyle geleceğiz. Tabii ki bir de market işi var. Market işi biter mi? Bitmez. Onları falan halledelim. Bu hafta benim için yoğun geçecek çünkü.
Ülkenin kuzeyindeki Nampula bölgesinde üç yüz bin ailenin elektriksiz kaldığı bildirildi. Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Vasile Bodnar, Antalya'da Türkiye'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen zirvede Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Ukrayna...
Evet, alışverişe başladık. Sebze, meyve falan aldım. Taze oluyor, güzel oluyor burada. Ya şu organizerler o kadar çok işe yarıyor ki benim de var biliyorsunuz. Ee, bunu hem mutfakta hem de banyoda kullanıyorum. Bunu da buzdolabının içinde sebzeleri ayırmak için kullandım. Çok kullanışlı ve çok da güzel oluyor. Tavsiye ederim yani sizlere. Ee, bazen A yüz bire falan da geliyor ama burada fiyatını göremedim. Terlikler de pek yumuşacıkmış. Yolculukların vazgeçilmezi. Çok tatlısın. Klozet takımları da var burada. Şundan daha önce ben de almıştım. Gayet de memnun kaldım. Tabii şimdi bayağı oldu alalı, değiştirdim sonrasında. Hadi bu tarafa da bakalım.
Market alışverişimizi bitirdik. Bakar mısınız şu güzelliğe? Eşimin bana sürprizi. Halbuki ben sana kartopu atarken seni mahvederim demiştim.
Evet, öyle demiştim.
Korktun da aldın değil mi?
Evet, korktum.
<laughs>
Çok korktum.
Fark ettim ben zaten. Çok korktuğunu.
Korkuttun beni.
<laughs> Aşkım çok romantiksin. Vallahi çok teşekkür ederim. Bir de güzel kokuyor. Bir de güzel kokuyor. Oradaki kız şey dedi. Evde daha güzel kokar dedi. Daha hani ortamdan dolayı. Orası daha büyük olduğu için. Hemen eve gidince bir vazonun içerisine alacağım. Biliyorsunuz ki en sevdiğim çikolatalardan bir tanesi de çikolatalı gofret. Gerçekten çocukluğumdan beri en sevdiğim olur kendisi. Böyle arada küçük kaçamaklara kimsenin ses çıkaracağını düşünmüyorum. Eve geldim. Marketten aldıklarımızı hemen yerleştirdim. Ve şöyle lavantalarımı vazonun içerisine aldım. Pek de güzeller. Evin içine de öyle güzel bir koku verdi ki. Lavanta gerçekten çok özel bir çiçek. Huzur, mutluluk, aşkın simgesi, gücün simgesi. Beni her zaman mutlu etmiştir. İyi ki kitabımda da lavantalara yer verdim diyorum. Neyse, ay üşüdüm de biraz. Şöyle hemen bir kahve keyfini hak ettim bence. Eve geldik ve hemen tekrar geri çıktık. Çünkü şimdi Ceren'in dersi var. Tekrar bir genel tekrar için öğretmeniyle buluşmaya gidiyor. Üşüdün mü? Üşümemiş bence, bayağı donmuş. Hiç sesin de çıkmıyor Ceren. Donmuş. Şöyle güzel bir kavurma yapalım istedik bugün. O yüzden e, böyle etimi aldığım yerde iç yağını da veriyorlar. Bu şekilde çekilmiş. Çok kolay oluyor. Daha da lezzet katıyor yemeğe.
Evet, gördüğünüz gibi yağ bu şekilde çok güzel eridi. Hemen eti atıyorum içerisine. Şöyle güzelce soteleyeceğim ve içerisine sadece bir tane soğan, o da iri doğranmış bir soğan atacağım. Başka da hiçbir şeye gerek yok ve baharatlarını ekleyeceğim. Sonra güzelce pişireceğiz. Tuz eklemiyoruz. Bu arada onu da söyleyeyim. Tuz en son aşamada. Evet, soğanını ekledim. Et sulanmaya başladı bile. Kendi suyuyla pişecek. Sonrasında çekmeye başlayacaktır. Soğanlar da içinde eriyecek. Hiçbir şekilde soğan olduğunu anlamayacaksınız bile. Ve gördüğünüz gibi etimiz neredeyse pişmek üzere. Baharatlarını ekledim, tuzunu ekledim, karabiber ekledim, kimyon ekledim ve kekik ekledim. Çok yakışıyor çünkü. Ee, şimdi şöyle birazcık daha karıştırayım. Bu arada birazcık da tereyağı ekledim tabii ki. Tereyağı da yemeğin lezzetine lezzet katıyor. Kavurmalarda da mutlaka tercih ediyorum ben. Ama son aşamada suyunu falan bırakıp çektikten sonra ekliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bakın soğan hiç içinde gözükmüyor bile. Çünkü eridi gitti. Neredeyse pişmek üzere, çok az kaldı.
Ve yemekten sonra batan ocağı tertemiz ettim. Işıl ışıl pırıl pırıl oldu. Ee, böyle yağlı bir şeyler yapınca ister istemez sıçrıyor. Sonra da hadi bakalım diyorsun ki dip köşe giriş temizliğe. Valla dolaplara, üst taraflara kadar sildim. Tertemiz oldu. Mutfaktan çıktım. Telefonumun da şarjı çok az kalmış. Hem telefonumu şarja takıp hem de dedim ki bir taraftan da edit yaparım. Sizlerle buluşmak istiyorum. Bu sefer biraz fazla uzadı, farkındayım. O, o yüzden ne olur kusuruma bakmayın diyorum. Bazen o koşuşturmacadan oradan oraya derken zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyorum. Ee, bir de biliyorsunuz çocukların tam böyle sınav haftasına doğru geliyoruz. Benim onlarla daha çok ilgilenmem gereken bir dönemdeyim. Çocuklarımın dersleri, okul hayatı benim her zaman için önceliğim olmuştur. Ve Emirhan tam böyle hem lise hem ergenlik dönemi. Ceren'i dersen, Ceren'i derseniz eğer ilköğretim bitecek, ortaokula geçecek. Onun güzel bir okula yerleşmesi lazım vesaire vesaire. O yüzden bize çok fazla görev düşüyor bu anlamda, tabii ki anne olarak bana da. <sighs> Bütün günüm oradan oraya koşturmakla, çocuklarla ilgilenmekle geçiyor anlayacağınız. Neyse, Allah hep böyle tatlı telaşlar versin diyorum. Sizleri çok seviyorum. İnşallah keyifle izlersiniz. Hayatınızda güzel iz bırakırım, renk bırakırım diyorum. Allah'a emanet olun. Yeni vloglarda buluşuruz. Sizi çok ama çok seviyoruz. Hoşça kalın. Hala kanalımıza abone değilseniz eğer lütfen abone olarak destek.
Abone olun. Şarkımı unuttu.
<laughs>
Kanalımıza abone olun. Ailemize abone olun. Çilek tadında bir kanal. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.